Selam bulmaca ustaları. Emoji becerilerinizi test etmeye hazır olun. Zihin zorlayan eğlencenin merkezi burası. Bugünkü meydan okumamız, uyumsuz olanı bul, aşırı zor sürüm. Her turda gizli ipuçları ve kafa karıştıran sahte emojiler var. Başlamadan önce abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Şimdi kalp gözlü emojiler arasındaki farklı olanı bul. Evet, işte o. Farklı yağmur bulutu emojisini bul. Evet, burada. Şimdi farklı olan emojiyi bul. Mükemmel, buldun. Farklı emojiyi bul. Doğru, burada farklı bir patlamış mısır emojisi var. Eşi olmayan emojiyi bulabilir misin? Mükemmel. Pop emojisi. Bu emojilerden biri diğerlerinden farklı. Bulabilir misin? Elbette. İşte uyumsuz olan bu. Farklı kek emojisini fark edebilir misin? Vaho, buldun. Bu emojiler arasında gizlenmiş farklı olanı bulabilir misin? Aha, yakaladın. Dikkatli bak. Hangi emoji öne çıkıyor?
Evet, o ateş emojisi farklı olan. Bu iki görselde üç fark var. Hepsini bulabilir misin? Vay canına, hepsini buldun. Hangi emoji biraz farklı görünüyor? Harika, kartal gibi gözlerim var. Dondurma emojilerinden biri farklı. Hangisi? Evet, farklı olan oydu. Bu emojiler benziyor ama biri farklı. Görebiliyor musun? Evet, yakaladın. Deseni bozan şeytan emojisini bul. Aynen, o farklıydı. Bu gölgeyi doğru emoji ile eşleştirebilir misin? Cevap beş numara. Farklı hayalet emojisini bul. Yaşasın, işte burada. Şimdi farklı olan emojiyi bul. Harika, o emoji gerçekten farklı. Diğerlerinden farklı olan emojiyi bul. Doğru, bu farklı olan. Buradaki farklı gülen emojiyi görebiliyor musun?
Harika iş çıkardın. Bulmacanın eksik parçasını bul. Bir numaralı parça. Aferin. Bu çikolata emojilerinden biri farklı. Hangisi? Süper. Buldun. Uyumsuz olan emojiyi bul. Oho, işte bu. Bu kalabalıkta saklanan farklı emojiyi fark et. Evet, farklı olan bu. Farklı panda emojisini yakalayabilir misin? Mükemmel, harika iş. Bu emojilerden biri diğerlerinden farklı, bul. Aha, bu köpek emojisi diğerlerinden farklı. Dikkatli bak, bir emoji farklı. Harika, o hot dog emojisi. Farklı olanı seçebilir misin? Harika, gerçek bir dahisin. Hepsi aynı görünüyor. Ama öyle mi gerçekten?
O güvercin emojisi farklı. Zor bir tane saklanıyor. Onu bulabilir misin? Evet, o ayçiçeği emojisi farklı olan. Uyumsuz olan emojiyi bul. Waho, buldun. Oynadığın için teşekkürler. Kaç tane zorlu emojiyi fark ettin? Puanını yorumlara yaz ve seni en çok zorlayan hangisiydi? Bizimle paylaş. Beğenmeyi, abone olmayı ve zil simgesine tıklamayı unutma. Bir sonraki zihin yakan test bir tık uzağında. Hemen göz at.